Şimdi hocam soru benzerlik sorusu. Buna şelale yöntemi falan da diyorlar. Böyle değişik değişik isimler takıyorlar. Şimdi burası 36, burası 45'miş. Şimdi ben şu kenarla, yani şu A ile B diyelim. A ve B'nin oranını bulacağım. Yani burası 3'e 5 mi? 4'e 7 mi? Şimdi bunun şu AD'nin tamamına oranı, yani AB'ye oran, yani nedir? 36 bölü 45 ile 36'yı toplarsam 75, 81. Eşittir nedir? Şurada ne var? AE bölü, yani A dediğim yer A bölü AC diyelim. Tamam, AC. Şöyle AE bölü AC. Şurayı kaldırayım. Şöyle AE bölü AC. Şimdi 9'a bölersem 4, 9'a bölersem 9. Yani AE bölü AC kaçmış? AE bölü AC 4 bölü 9. Yani AE'nin olduğu yere 4 yazacağız. AC'nin tamamı 9 olduğuna göre demek ki şu EC kısmında 5 olması lazım. Şimdi bana burayı soruyor. Burada şöyle bir şey yapacağız. AE'nin yani 4'ün AC'ye oranı 9'a oranı eşittir. EG'nin X'in 27'ye oranı. Yani burada şu teoremde şöyle bir şey vardır. Bunun tamamının oranı eşittir. Şunun şuna oranıdır. Burada ne yaparım? İçler dışlar yaptığım zaman x çarpı 9 eşittir ne yapar? 27 çarpı 4. Her tarafı 9'a bölelim. Çarpmadan, sadeleştirmeden faydalanalım. O zaman ne olur? Bunlar gider. Buradan gider. Burası 3 kalır. Buradan x ne olacak o zaman? 12 olur. Sadeleştirme yaptığımız zaman cevabımız da Bursa olur.